Dikkat!
Telefon edeceğim mi Nizam abi?
Edemeyeceğim.
Ne demek edemeyeceğim? Anam hastaymış Nizam abi. Kendin dedin amcan aradı diye. İzin ver 2 dakika sesini duyayım. Ha?
Vermiyorum. Siz okulda fink atarken biz burada sizin sekreterliğinizi mi yapacağız lan? Hı? Paşa paşa koğuşunda olsaydın. Telefon geldiğinde çağırdım seni.
Nizam gardiyan. Etme. Keyfine istemiyorum.
Kes lan! Okulda birbirinizi bıçaklarsınız. Yemediğiniz kalmaz. Sonra güllük gülistanlık yaşarsınız. Orada ne yaparsanız yapın. Burada benim kurallarım geçerli. Tamam mı? Hem merak etme. Kötü haber tez duyulur. Bir şey olsaydı duyardın. Ne yapacaksın lan? Ha? Bana kucağına tıkayım mı seni?
Ya yapma Allah aşkına, annesini merak etmiş, o yüzden yapıyor.
Bu seferlik affediyorum ikinizi de. Babanın yanında yedim yazmıyorum hanene. Ama bir daha bana horozlanırsanız bakın bakalım ne oluyor.
Halil abi.
Yapacak bir şey yok. İki gözüm. İzin vermiyor işte. Tamam mı gençler?
Lan oğlum dur, sakin ol.
Sen karışma lan. Bizim adam satanlarla işimiz olmaz.
Abi, Nizam abi.
Ne var?
Abi keşke izin verseydin de arasaydı anasını ya.
Konuştum ben abisiyle. Anası iyiymiş. Kötü bir şey olsa zaten konuştururdum. Bunları şımartmayacaksın Halil. Dengeyi korumazsan hakkı olmayanı da isterler. Öylesi iyi. Sabah arar anasını, olur biter.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.